Arkadaşlar, bugün İsrail vaat edilmiş topraklara dönseydi adlı ikinci videoyu yükleyeceğim. Tıpkı Rusya ve Japonya'nın gibi oldu arkadaşlar. Kısaca savaş başlasın. İlk olarak İsrail'in sınırda yaşanan 16 milyonluk bir nüfusu vardı. Ve bunlar Malatya'da 8 milyon, Adıyaman'da 4 milyon olmak üzere sınırda tam 16 milyon insan yaşıyordu. Ardından ise İsrail toprak almak daha fazla istiyordu ve açgözlüğü fazlaydı. Türkiye ise Suriye üzerinde ilerlemeye başlamıştı. <clears throat> Ve İHA SİHA'larını Türkiye uçurarak ilk başta Suriye topraklarında bulunan Şam'ı, Tel Aviv'i, Kudüs'ü, Kahire'yi, Doha'yı, Abu Dhabi'yi, Umman'ın başkenti, Yemen'in başkenti Sana, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad, İran'ın başkenti Tahran, Irak, Bağdat, Suriye, Şam olmak üzere Ürdün, Amman'ı bombalıyordu. Ve burada yaşayan insanların tam 6 milyonluk bir nüfus hayatını kaybetti. Ve 78 milyondan yaklaşık 72 milyonluk bir İsrail gücü varken Türkiye'nin nüfusu da 79 milyona kadar düşmüştü. Yaklaşık askeri güç tamamıyla aynı gibi gözüküyordu. Ancak Türkiye çok azıcık daha avantajlıydı. Derken Lübnan ise de saldırdı ve Tel Aviv'i ve Filistin'i ele geçirdi. Ancak İsrail kısaca ele geçirdi ve Lübnan'a da saldırarak Lübnan'ı da ele geçirdi. Bu arada Türkiye Beyrut'u ve Humus'u da ele geçirince de bütün Suriye topraklarını ele geçirdi. İsrail'in toprak alanına bakarsak Malatya'dan Sivas, Yozgat, Nevşehir'i ele geçirdi Türkiye, ay İsrail. Ardından burayı da kısa sürede ele geçirdi. Ardından Türkiye ise Ürdün'ü de çıkartma yaparak Ürdün ve Kuzey Suudi Arabistan'ı ele geçirmişti. Ve kısaca Suudi'leri de ele geçirdi. Ve burada yaşayan İsrail vatandaşlarına oldukça sert davranıyordu Türkiye. İsrail ise bunu normal İsrail'e yönetti. Ve ardından İsrail bunu öğrenince çok sinirlenmişti. Ve ardından ise Türkiye'ye daha fazla odaklanmaya başladı. Ardından Suriye üzerinde ilerlenmeye başlayarak Gemilerini Türk körfezine sürdü ve ardından buraya gelince bu ayrı toprağı ile tekrar birleşmişti. Ancak bu küçük boğazla tekrar birleşti ve ardından Suriye'den de geçerek böyle bir yol inşa etti İsrail. Ardından ise Suudi Arabistan'dan da toprak almaya başlamıştı. Türkiye bu sıkışmış bölgede tekrardan Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Umman ve Yemen'deki askeri üslerine saldırın emri verdi ve böylece İsrail'de bir iç karışıklık olmaya başladı. Ardından daha geçersek Türkiye kısaca Yemen'i hızlı bir şekilde kendi kontrolüne kattı. Sıradaki hedef Umman'dı derken Umman'a çıkartma yaptılar ve Umman'ı da ele geçirdi Türkiye. Ardından Katar'ı ve Bahreyn'de ele geçirmeye başladılar ve ardından BAE'yi de ele geçirdiler. Ardından ise toprak almaya devam ediyordu Türkiye ve Suudilerden de çıkarıldı. Ürdün'den, Mısır'dan, İsrail ve Filistin'den de çıkartıldı. Türkiye'nin elinde misket ve fosfor bombaları tamamıyla İsrail topraklarını bombalıyordu. Bu arada İsrail, Adana, Kayseri ve burada bulunan Türk şehirlerini ele geçirmişti. Mersin'i ve Karaman'ı da ele geçirdi İsrail. Bu arada bakarsak Türkiye ise Irak'a saldırmaya başladı ve toprak almaya başladı Irak. Mısır'da seferberlik ilan etti ve Türkiye'nin yanında olduğunu açıklayarak Mısır ilk olarak Sina Yarımadası'nı ele geçirmişti. Bu arada Türkiye'nin anakara topraklarında da ayaklanmalar çıktı. Ve Türkiye ilk olarak Sivas'a girmeyi başardı. Ve ardından Giresun, Trabzon, Rize ve Erzurum oldu. Mısır'da ilk olarak Medine'ye girdi. Ardından Tabluk ve Medine gibi Mekke'yi de ele geçirdi.
Ardından Türkiye güneyde olarak ilk olarak Adana'ya girdi ve ardından Karaman ve Mersin'i de ele geçirdi. Ardından Kırşehir, Yozgat, Kahramanmaraş, Kayseri, Malatya ve Gümüşhane ve Bayburt gibi Türk şehirlerinde ele geçirdi Türkiye. Bu arada bakarsak ise Pakistan'da saldırıyordu. Ancak İsrail bu taktiği seziyordu. Tekrar savaşa göz atarsak Türkler tekrardan Kilis ve Osmaniye'yi ele geçirdi. Ardından Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır ve Ağrı'yı da ele geçirdi Türkiye. Ardından bölgede yaşayan İsraillilere saldırdı ve nüfus 65 milyona kadar düştü. Türkiye'nin ise hala 71 milyondu. 65'e 71 milyonluk bir nüfus savaşıyordu. Ardından Türkiye anakara topraklarında 60 milyonluk insan yaşarken bu Arap kıyılarında ise Suudi Arabistan'da 900 bin, Katar 1 milyon, Umman 680 bin, BAE 4, Yemen 1, normal kendi mevcut İsrail topraklarında 4, Lübnan'da 1, Ürdün'de de 850 bin civarında asker yaşıyor, vatandaş yaşıyordu. Kuveyt'te de sadece 343 bin insan yaşıyordu Türk vatandaşı. İsrail ise her iki Türk toprağından da saldırılıyordu. Ordu. İlk olarak Güney Türk bölgesinden toprak kaybetmeye başladı. Ve nüfus hızlıca 65 milyondan 58 milyona düştü. Ardından İran kıyılarını ele geçirerek saldırarak toprak aldı ve Tahran'ı ele geçirdi. Ardından Suriye'ye saldırıyorken Suriye'yi de ele geçirdi Türkiye. İsrail'i daha fazla dayanamayacağını açıkladı. Ancak saldırılar durmadı. Türkiye daha fazla odaklanarak Tunceli, Elazığ, Şanlıurfa, Adıyaman ve tekrardan Türk şehirlerini komple ele geçirdi. İsrail hızlıca 50 milyona düştü nüfusu. İsrail yaklaşık 2 yıl sonra yok oldu. Ve savaşın kazananı Türkiye oldu. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler ve hoşça kalın.